Merhaba. yirmi yedi Haziran'da Çekmeköy Belediyesi çalışanları, e, kendi evimden on bir tane kedimi kaçırdı, çaldı ve suç işlediklerini biliyorlardı. E, tabii ki A K P falan söz konusu olduğu için bakılmaz ama hani bir ispat söz konusuysa eğer, e, telefon kaydına bile bakabilirsiniz. E, suç olduğunu kendileri de kabul ediyor. E, kardeşim bir bok yemiş, onlar da buna uydu ama bilerek uydu ve asla da R yapmadılar bu konu hakkında ve e, belediye başkan yardımcısı biliyor olduğu halde bu konu hakkında bir şey yapmadı. Belediye başkanına ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım. E, karakola bir noktada gideceğim zaman asla karakola alınmadım. Bu gibi bir sürü bir sürü A K P'ye güvenerek suçlar işlendi. Sadece, e, bir tane oldu ki normal bir insan varsa şunu rica ediyorum. Havalar soğumaya başladı. İki buçuk ay geçmiş oldu bu olayın üzerinden. Belki daha fazla. Vaktim de yok çok konuşmaya. E, bu hayvanlarım nereye bırakıldıysa doğru adres verilmesi kaydıyla artık hayvanlarımın yerini öğrenmek istiyorum. Bu konu hakkında, e, bir tane normal A K P'den birisi varsa rica ediyorum bir dönüş yapsın. E, yakın zaman önce bu arada üzerime bir bok sıçratıldı. Bunun sebebi de bu Çekmeköy Belediyesi çalışanlarının, işte barınak çalışanı, belediye çalışanı ne boksa bunlar suç işlediği için, e, tüm hesaplarım takip altındaydı. Çünkü işte birilerine ulaşmak için video çekmiştim ve hem R yapmayıp hem de sapık gibi ta o günden bugüne, e, hesaplarım izlendi ve benzeri. Ve benim üzerimden bir kumpas kuruldu. İşte bir videom kesilip kırpılıp ve benzeri, yok gözaltı muhabbetleri, yok bilmem ne falan filan. O işlemeyen, başkalarını işlemeyen hukuk, adalet niyeyse bana işlemiş oldu. Ne çevirdiler arkamdan bildiğimin dışında onu çok bilmiyorum ama bunu da bir tekrar açıklamasını yapayım. Twitter, Instagram hesabım piç edildi. Çok daha öncesinde TikTok hesabım piç edilmişti. Çünkü en çok izlenen, e, videom oradaydı bu A K P'nin suçunu ifşa muhabbetinde. Hayvanlarım konusu hakkında şaşır-, şaşırmadım ben. Ama yine de bilgi olsun diye söylemem gerekiyor. Hiçbir hayvansever, hiçbir dernek, hiçbir siyasi parti hiçbir işe yaramadı. O yüzden, e, en azından buradan bir tekrar denemiş olayım. Havalar soğuyor. E, üç tane kedim dışarıdaydı. Niyeyse iki tanesi sonradan oradan çıktı. Bir tanesini kaybetmişlerdi ama bir tanesi şu an yine yok ortalıklarda. Doğurmuş olan hayvanımın tüm hayvanları, e, kayboldu. Burada başlarına iş geliyor. Havalar soğuyor. Bunlar ev kedisiydi. Eve alamıyorum. Bir sürü şey. Hayvanlarımın yerini rica ediyorum. Hiç de, e, namuslu veya nokta nokta herhangi bir şey değilsiniz. Buradan da uzun konuşmak çok zor. Ama bir tane biliyorsun şu an şansımı denemek zorundayım hayvanlarımın hakkını savunmak için. Her ne kadar şu an dışarıda, e, hayvan toplatma kafasında olsanız bile bir tane haysiyetli insan varsa şunu rica ediyorum. Bu şerefsizler benim hayvanlarımı nereye bıraktıysa veya ne yaptıysa dahi artık bileyim.